İşte Seher Gelin'in yöresel lezzetlere yer verdiği sunum masası. Kuru patlıcan kavurması, Gaziantep mutfağından gevurdağ salatası, Karadeniz'e özgü fasulye turşusu kavurması, yumuşacık kıvamıyla enfes soğan dolması, Karadeniz'in meşhur ısırgan otlu kayganası, kırmızı biber dilimleriyle süslenmiş yoğurtlu pazı kavurması, Mardin usulü kuru dolma çeşitleri ve yaprak sarması, dışı bulgurlu, içi kıymalı kızarmış içli köfte, kavrulmuş ceviz ve toz biber soslu kabak salatası, porsiyonluk hazırlanmış hamsili pilav, Karadeniz usulü kapalı kıymalı pide ve Mardin usulü fıstıklı baklava masadaki lezzetlerden bazıları.
Seher'cim, sofrana geldik. Dolu dolu bir sofra görüyorum.
Hoş geldiniz.
Hepsi hoş bulduk. Hepsi yöresel mi?
Evet, hemen hemen hepsi yöresel.
Neler var?
Kuru patlıcan kavurmamız var, gavurdağ salatamız var, kuru patlıcan ve yine kuru biber dolmamız var, pazı salatamız, yoğurtlu pazı salatamız var, fellah köftemiz var. Burada Diyarbakır'a özgü kaşık salatamız var, hamsili pilavımız. Şu en baştaki galdirik turşusu, diğer bir adıyla galdirik deniliyor.
Ne turşusu? Galdirik. Şu.
Ben de evet sizinle birlikte yeni öğrendim şuradaki.
Hangi yöreye ait o?
Karadeniz yöresine ait Ordu'da yetişen bir bitki. Birçok ismi var.
Pırasaya benziyor aslında.
Birçok ismi var Buse Hanım. Ispıtotu da denilebiliyor.
Aa.
Gıda ve genellikle ilaç yapımında kullanılıyor. Ben de sizinle birlikte öğrendim. Ben de tatmadım henüz.
Önde kara lahana galiba.
Evet, karalahana sarmamız var. Yine Karadeniz pidelerimiz var. İçli köftemiz, fasulye turşumuz,
O zaten meşhur Karadeniz'in.
evet, soğan dolmamız.
Hem Karadeniz hem de hangi yöre var? Bunlar hangi yöreden?
Mardin, Diyarbakır, evet karışık.
Karışık. Gayet güzel gözüküyor bu arada.
Aşağı tarafta da Mardin'e özel baklavamız.
Onları kim yaptı?
Buradaki bütün yemeklerin %80'i benim evimde yapıldı. Ben iki eltim ve bir ablam var.
Hepiniz yaptınız.
Hepsini hepimiz birlikte yaptık.
Bayağı senin de emeğin var yani.
Dün gece yapıldı. Evet, hepsini beraber yaptık.
Afiyet olsun hanımlar. Hemen tatmaya başlayalım.
Afiyet olsun. Ederiz.
Sofrada genel yöresel dedin ama hep salata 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 çeşidi saydın. Yani salatalar mı yöresel? Bence kolaya kaçmışsın çünkü evet genel olarak salata çeşitleri ve hepsi çok kolay yapılabilen, hepsi bildiğimiz çeşitler aslında.
Bence de. Siz bu yemekler için kolay mı diyorsunuz?
Bence evet yani.
Seher, bence bu yorumları hiç duyma. Çünkü ortada bir emek var.
Bir şey sorabilir miyim? Şu masadan aç kalkacağını mı düşünüyorsun?
Tabii. Hayır, mesele o değil.
Bu yüzden mi eleştiriyorsun?
Aç kalkacağım değil. Aç da kalkabilirim, tok da kalkabilirim. Emeğine sağlık öncelikle.
Teşekkür ederim.
Benim gözüme gelen bu şekilde. Yani ben yöreselden çok salata görüyorum. Bu.
Ben kesinlikle katılmıyorum ama yine de tabii ki afiyet olsun.
Ben
Benim masamdasınız. Saygısızlık etmek istemiyorum.
Yok, saygısızlık ben de etmiyorum.
pideyi beğendim. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Onlar da bir yerden geldi. Sen yapmadın değil mi?
Pideyi ben yapmadım. %80'i için az önce belirttim.
Hı hı.
%80'i bu evde pişti. Bunu da ilk başta belirtmiştim.
Bu arada ben dolma servisi alabilir miyim?
Bunu kim yaptı peki?
Kuru dolma.
O hazır geldi. Dışarıdan geldi.
Kuru dolma efsane.
Yani hayatımda yediğim en iyilerin içine girer.
Afiyet olsun Buse Hanım. Afiyet olsun.
Hazır olması rahatsız mı etti?
Evet beğendim. Keşke hazır kullanmasaydım.
Yani keşke kullanmasaydım ama masada çok fazla çeşit var. Hani bir tane iki tane hazır olmasının da masaya bir problem yaratacağını düşünmüyorum açıkçası.
Çok çeşit bence yok. Ben çok çeşit olarak...
Az mı?
20'nin üzerinde çeşit var burada.
Burada 20 çeşit mi var?
Evet, 20'den fazla.
Bilmiyorum ama ben çok çeşit
Bana da 20 gibi görünmedi.
22 veya isterseniz sayabiliriz arkadaşlar.
göremiyorum.
22 veya 23 çeşit yemek var.
17, 18, 19, 20, 21, 22.
Aşağıdakiler de dahil bu arada.
Var var.
Saydın mı?
Var, 20
Evet.
Tamam,
çeşit var.
22.
20'nin üstüne çıkmış olduk zaten.
22 ama çok çeşit olarak göremedim ben. Çünkü galiba salata salata.
Sen 22'den daha fazla mı yapacaksın?
Evet benim masamda öyle göreceksiniz.
Ama az önceki tepkinde dedin ki aynen şöyle dedin. 20 tane mi var? Böyle bir inanamadım.
Saydım sonra 22 çeşit.
Sonra şu an çelişiyorsun. Ve demek istediğimi anlamıyorsun.
Çelişmiyorum, 22 çeşit var dedim. 22 çeşit ama göstermiyor o 22 çeşit masada.
Yani ne görmek istiyordunuz masada?
20
Gözüm doymadı benim.
karnının doyacağına inanıyorum. Eğer tatlarına bakarsan.
Karnım doyar da gözüm doymaz.
Karnın doyarsa gözün de doymuş olacaktır. Ki doyması da gerekiyor bence.
Bu arada ben de dolmaya bayıldım.
Çok iyi değil mi?
Efsane olmuş tadı.
Çok
Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel.
çok iyi. Asya sen bir şey yemiyor musun?
Ben soğan dolması yedim ama dışını yemedim. Sadece içini yedim. İçi de çok fazla limonlu geldi. Sanırım limonu bayağı çok sıkmış olmalısın.
Yani aslında çok fazla limon sıkılmadı. Çünkü burada yapılan tüm lezzetlerin tadına baktık. Ben ve
Nar ekşisi mi koydunuz? Bazen bazı nar ekşisi de çok...
nar ekşisi var. Evet Buse Hanım var.
Dışını niye yemedin Asya?
Biraz sert geldi ve hoşuma gitmedi. Yiyemedim aslında.
Vallahi her şeyin tadına bakmak istiyorum. Çok lezzetli gözüküyor. Hamsi pilavına bayılırım bu arada.
Tabii buyurun. İnşallah beğenirsiniz Buse Hanım.
Kim yaptı? Ha yine eltilerin, evet eltilerin kadar.
Yani belirttiğim gibi gerçekten şu masada herkesin, bu 5 kişinin emeği var.
Deneyeceğim onu. Bence şu değişik olan turşu neydi? Galdirik turşusu mu?
Galdirik turşusu.
Bence onu bir denemeliyiz. Çünkü ben hiç yemedim. Muhtemelen siz de yememişsinizdir diye düşünüyorum.
Daha önce evet hiç görmedim.
Evet, ben de daha önce tatmadım.
Bir denenebilir yani, o değişik bir şeye benziyor.
<clears throat>
Peki bu nasıl yapılıyor?
Buse Hanım, bununla alakalı benim de hiçbir fikrim yok ve ben de hiçbir zaman hiç tatmadım açıkçası.
İlk kez mi yiyeceksin?
Ben de sizlerle birlikte yiyeceğim. Bu çünkü Karadeniz'de çok fazla tercih ediliyor.
Bu bence bildiğin pırasa.
Bu arada ben bunun tadına bakmak istiyorum.
Tabii.
Siz de bakabilirsiniz.
Aslında sıcakken tüketilseydi
Bana da koyar mısın?
Tabii ki.
daha lezzetli olurdu ama maalesef bir gün öncesinden yapıldığından dolayı
Kokusu biraz ağır gibi geldi ama şu an bilemedim. Yiyemeyeceğim sanırım.
Alabilir miyiz?
Bir tane de bana verebilir misin abla?
Bakalım beğenilecek mi?
Ben beğenemedim. Devamını getiremeyeceğim. Özür dilerim. Ama damak tadıma uymuyor şu an.
Ben de beğenemedim.
hiç önemli değil. Sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz.
Hı hı.
Hani ben beğeniyorum diye.
Sadece çok merak ettim. Tadına bakmak istedim ama kesinlikle olmadı.
Afiyet olsun.
Ben de hiç
Sen beğendin mi?
Afiyet olsun. Teşekkür
Ya
beğenmedim bunu.
ederim.
evet, benim de damak tadıma uygun değil ama elinize sağlık yine de.
Evet, sevilebilecek bir şey değilmiş.
Evet.
Sen beğendin mi Sude?
Ben de hiç beğenmedim.
Ay bir tane de bana verin, ben de deneyeceğim.
Peki
Ellerine sağlık ama
Çok merak ettim.
Buyurun Buse Hanım.
çok baharatlı geldi.
neden dolayı beğenmedin? Aslında baharat bunda çok fazla tercih edilmiyor. Baharatlar bizim yörede çok fazla tercih ediliyor ve bunun içerisinde çok fazla baharat da yok. Ama muhtemelen anladığım kadarıyla damak zevkine uymadı.
Olabilir, evet.
Bayıldım.
Isırgan otu tadı çok fazla gelmiyor Buse Hanım ve dediğim gibi sıcakken tüketilse aslında daha lezzetli.
Çok güzel bence. Sanki köftenin içine koyulan bir baharat varmış gibi.
Afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun arkadaşlar.
Her şeyden de yedik ve maşallah bugün karnımız doydu.
Teşekkür ederiz.
Ne mutlu bana.
Evet.
Sen hiçbir şey yemedin.
Ben öncesinde tatmıştım Buse Hanım. O yüzden çok fazla aç değilim.
Heyecandan yiyemiyorum diyorsun.
Evet, evet kesinlikle öyle.
Ben kaşık takımını sormak istiyorum. Gold çok severim.
Tabii buyurun.
Çok da güzel, beğendim. Ama fakat sofradaki bu gümüş detaylı ürünler nedir? Ne alaka? Neden böyle bir şey tercih ettin?
Çok fazla ebat olarak da büyük.
Ve bence evet çok büyükler.
Bir de bunlar daha çok pişirmede kullanılan aslında.
Bu elimdeki mevcut takımı kullanmak istedim. Çok şık ama bunların hepsini de gold olarak kullanmayı ben de isterdim. Ama elimde mevcut olmadığı için ve masada da eksik kalmasını istemediğim için bunları kullandım.
Bunlar da sanırım elinde yoktu. Çünkü birini farklı birini farklı kullanmışsın.
Yani onları elimde olup olmamasıyla alakalı değil aslında ama cam kullandığım ürünler var, gold detaylar var.
Bunu da şeffaf kullanabilirdin.
Ben genel
Sonuçta bunu da gold kullanmışsın. Yani çay bardağı da kesinlikle uyum sağlamıyor.
aslında evet yapılabilirdi ama ben genel olarak baktığımda gold,
Suplalar da aslında bu bardaklarla biraz uyumlu gibi. Aynı renk tonlarında.
evet, evet Buse Hanım, tam olarak ondan bahsettim.
Bu bardağın kısası yoktu o zaman. Ya da su takımı olarak almadın. Ayrı ayrı farklı ürünler.
Ayrı ayrı aldım ama ondan dolayı değil, az önce belirttiğim gibi genel olarak uyumlu, hepsini birbirine uyumlu gördüm. Çünkü cam var, gold var, suplalarımda, tabaklarımda goldlar var, ortada camlar var.
Hepsini birbirine uydurdum diyorsun.
Ama kaşıklarını gold kullanmışken bence bunları da gold alabilirdin.
Evet.
Çok güzel olurdu.
Elimde mevcut olmadığı için maalesef kullanamadım.
Ben tabaklarını beğendim.
Teşekkür ederim.
Sade ve şık. Ama keşke fırın tepsisi olarak kullanmasaydım.
Teşekkür ederim. O da aynı şekilde elimdeki sunumlukları kullandım. Yetersiz kaldığı için mecburen bunları da kullanmak zorunda kaldım.
Yemek takımını ne kadar aldın?
6 kişilik olarak aldım. 6000 TL diyebilirim fiyatı için.
Gayet güzel, çok da şık.
Teşekkür ederim.
Suplaların, onlar da mı yeni?
Suplalarıma, hayır bunlar öncesinde vardı. 3 sene öncesinde almıştım. Bunları 6 tanesini 1200 TL'ye aldım Buse Hanım.
Çok güzel rengi.
Teşekkür ederim. Uyumlu olduğunu düşündüğüm için de kullanmak istedim.
Peki çatal kaşık bıçak takımı fiyatı ne kadar?
Onlar da aynı şekilde 6 kişilik 1800 TL'ye aldım.
Onlar da mı tabaklarla birlikte alındı?
Hayır, ayrı alındı Buse Hanım.
He, önceden.
Peki bardakların fiyatı ne kadar?
Bardakları yeni almadım. 3 sene öncesinde aldım. 300 TL bunu ayrı olarak aldım. Bu büyükleri de aynı şekilde 300 TL'ye aldım.
Çay bardakları
Çay bardakları da ayrı aldın.
Onlar da 250 TL Buse Hanım.
6 tane.
Evet, 6 tane tabakları dahil.
Gayet uygun. Yani başka eklemek istediğiniz bir şey yok sanırım. Herkes yorumlarını yaptı.
Ekleyemiyoruz.
Ekleyemiyoruz.
Evet.
Valla ben beğendim genel olarak. Lezzetlerin hepsi benim damak tadıma çok uygun.
Afiyet olsun Buse Hanım.
Sofrayı da beğendim. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. O zaman buradan düğün izlemeye geçeceğiz.
Eline sağlık.
Geçelim Buse Hanım.
Bakalım senin hikayen nedir?
Heyecanlıyım.
Dinleyelim.
Olur, dinleyelim Buse Hanım.
Afiyet olsun.